Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz SGK Teftiş Kurulu Baş Müfettişi Gökhan Ergin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki 5 Ağustos 1972 tarihinde Karaman iline bağlı Ermenek ilçesinde doğdum. İlk orta ve lisenin birinci kısmını Ermenek Lisesi'nde okudum. Lise 2 ve lise 3'ü Ankara Yeni Mahalle Mustafa Kemal Lisesi'nde bitirdim. 1991 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi bölümüne girdim ve 96 yılında mezun oldum. Daha sonra kariyerime Türkiye Halk Bankası Teftiş Kurulu'nda müfettiş yardımcısı olarak başladım. Daha sonra Bağkur Genel Müdürlüğü'nde devam ettim Teftiş Kurulu'nda ve en son işte 3 Sosyal Güvenlik Kurumu'nun birleşmesiyle oluşan Sosyal Güvenlik Kurumu'nda baş müfettiş olarak 2006'dan beri bu yana devam etmekteyim baş müfettiş olarak.
Çok tebrikler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunları genelde özel sektörü tercih ederler. Yani %5'lik bir kısmı genelde kamu sektörünü tercih eder. Ben o %5'lik azınlık kısmındaydım. Önümüzde fazla bir seçenek de yoktu zaten. İş sınavlarına girip ya kaymakamlık sınavına girecektiniz, idareci olacaktınız, ya Adalet Bakanlığı'nın açtığı idari hakimlik sınavına girip idari hakim olma şansınız vardı. Üçüncü bir yol vardı. Kamu kurumlarında, teftiş kurumlarında müfettiş yardımcısı olarak kariyere başlamak. Ben onu tercih ettim. Özellikle de banka birinci tercihimdi. Çünkü finans konusuna önceden beri ilgi duyuyordum. Muhasebe, finans, özellikle yatırım araçları, borsa konusunda belli bir ilgim vardı. 96 tarihinde sınava girdim. O zaman bir İngilizce yeterlik sınav vardı. İngilizceyi zaten sıkıntı olmadı benim için ama ODTÜ'den geldiğim için ama bilim sınavı oldu, klasik sınav oldu.
ODTÜ'den gelen bir eğitim.
Şimdiki gibi çoktan seçmeli sınavlar pek yoktu o zamanlar. Yani 8-10 konudan çok ayrıntılı bir şekilde sorular soruluyor ve siz bunu klasik kağıda yazıyorsunuz. O sınav daha zor kesinlikle.
Daha zor.
Klasik sınavlar daha zor. Muhasebe özellikle bilanço çıkarıyorsunuz, ne bileyim o hesaplar arasında kaydırmalar yapıyorsunuz. Onlar hepsi ayrı çalışma <laughs> gereken konular. Onlar da geçtikten sonra işte 1997 yılı Mart ayında Teftiş Kurulu'nda müfettiş yardımcısı olarak göreve başladık. Müfettişlik kamuda kariyer yapacaksanız birinci en iyi başlangıç noktası teftiş kurulları bence müfettişlik. Çünkü müfettişlik kamu kurumlarında bir okul aslında, bir eğitim birimi. Orada gördüğünüz eğitimle, karşılaştığınız konularla 3 sene, 4 sene, 5 sene sonra, belki 6 sene sonra size bir teklif yapılıyor. Şu şubemize yönetici olun diye. Çünkü müfettişlik ila nihayet yapılacak bir şey değil, zor da.
Tabii. Sağlam bir temel olmalı.
Evet. Çünkü müfettişlikte aslında Olaya biraz bütüncül bakıyorsunuz. Yani ormanı kesinlikle, ormanı helikopter üzerinden görmek gibi bir şey.
Geniş bir perspektiften. Tabii. Büyük resim.
Yani genele hakim oluyorsunuz. Bu da daha sonra sizin yöneticilik yaptığınız sürede sizin tabii ki kesinlikle karar alma durumlarında daha hızlı karar alıyorsunuz.
Bir vizyon değil mi sizin için? Tabii.
Bir nevi kriz yönetiyorsunuz. Müfettişlikte bir nevi kriz yönetmek bazı konularda.
Tabii.
Önünüze bir şey, kesinlikle önünüze bir şey geldiği zaman teftişte olabilir, usulsüzlük hususunda bir inceleme de yapıyorsunuzdur.
Hassas konular.
Yani bir yol haritası çizmeniz gerekiyor. Size bir görev verildi, bir usulsüzlük yapılmış, ne yapacaksınız? Şeyiniz nedir, çerçeveniz nedir? Onu önce çizeceksiniz. O çerçeve içinde hareket edeceksiniz. Kendinize bir yol haritası belirleyeceksiniz. Çünkü bir de biz müfettiş yardımcılığında 2 sene bir meslek büyüğü, üstad dediğimiz meslek büyüğünün yanında yetişiyoruz. Yani onun gözetiminde aslında teftiş, inceleme, soruşturma yapıyoruz.
O da bir okul gibi bir yerde.
Kesinlikle öğretmen bir nevi hoca diyelim onlara meslektaş dışında.
Tabii.
Sadece teftiş yöntemlerini öğrenmiyorsunuz. Nasıl oturacaksınız, nasıl kalkacaksınız, kime nasıl davranacaksınız.
Tabii. Mentor gibi size örnek.
Kesinlikle, kesinlikle bize bir örnek oluyor.
Hı hı.
O bize tabii ki müfettiş olmadan önce bir not veriyor. O not belli oranda etkili. Daha sonra bir yeterlilik sınavı dediğiniz bir sınava giriyorsunuz. O da bayağı ciddi bir sınav.
Tabii. Büyük aşamalar.
Evet, o sınavı geçerseniz artık mührü alıyorsunuz.
Nihayet yani.
Evet, o şekilde. Ondan sonrası işte 3-4 yıl daha bu işi yaptıktan sonra herhangi bir şubeye veya herhangi bir genel müdürün bir biriminde yönetici olarak önünüz açılıyor diyebiliriz.
Ne güzel.
Ama tabii ki ben 5 yıl yaptım Halk Bankası'nda müfettişlik. Daha sonra 2001 krizi malum, belki yaşı çok genç olanlar hatırlamayabilir ama 2001 kriziyle birlikte kamu bankaları bütün bankalar, bütün finans sistemi bir krize girdi.
Maalesef. Tabii. Kriz.
Biz ayrılmayı tercih ettik. Bize başka hani özel hukuk hükümlerine göre çalışmamız teklif edildi. Biz de çok onu kabul etmeyince bizi kamuda başka bir teftiş kurulunda atadılar. O zaman Bağkur Genel Müdürlüğü'ne atandık. Tabii ki bankacılıkla sosyal güvenlik bir yerde aynı durumlar var ama bazen çok da birbiriyle ilintili alanlar değiller. Ama sosyal güvenlik de zevkli bir konu. Özellikle hayatı ilgilendiriyor.
Çok önemli bir konu. Tabii.
Yani işçi işveren ilişkileri, yani
Çok önemli.
zaten ülkemizde şey çok büyük bir sorun. Kayıt dışı çalışma.
Maalesef. Kayıt altına alınmalı.
Yani kayıt altına mutlaka alınmalı. Çünkü bu EYT ile birlikte biraz da aktif pasif dengesi de şeye döndü. Bayağı bir negatife döndü. Yani atıyorum şimdi aslında SGK'ya geçeyim isterseniz biraz daldan dala.
Tabii. Estağfurullah. Tabii SSK SGK'ya dönüştü.
Bağkur Genel Müdürlüğü'nde 4 yıl müfettiş görev yaptıktan sonra O da mevcut hükümet, şu andaki hükümet öyle politika izledi. Dedi ki biz Bağkur, SSK, Emek Sandığı 3 tane kurum istemiyoruz.
Hı hı.
Sosyal güvenlikte norm ve standart birliği sağlansın. Bir SGK olsun.
Hı hı.
3 kurum birleşti.
Hı hı.
Biz de SGK Teftiş Kurulu olarak yolumuza devam ettik.
Hı hı.
5502 sayılı Teşkilat Kanunu'yla birlikte.
Hı hı.
Aslında bizim birimimizin adı Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı. Rehberlik Türkiye'de rehberlik adını alan ilk teftiş kurulu da bizim teftiş kurulumuz. Çünkü şeyden yani bir gidip teftiş ettiğinizde rehberlik de yapmanız isteniyor. Yani bir hata varsa yapılan iş ve işlemlerde o hatayı bulup ve hatanın gösterip doğrusu budur şeklinde öyle tavsiyeleri de bulunmamız istiyor. Rehberlik etmemiz isteniyor. Hem personele, hem bizim kurum personeline, hem de dışarıda işçi, işveren. Çünkü malum bize çok sorular geliyor SGK ile ilişkili olduğumuzu duyan.
Çok. Kesinlikle.
<laughs> Mutlaka herkesin, çünkü hayatın içinde bir konu SGK.
Tabii. Bir parçası var.
Herkesi ilgilendiriyor.
Tabii.
Ölseniz bile yakınlarınızı ilgilendiriyor.
Kesinlikle.
Vefattan sonra yakınlarınıza maaş bağlanıyor, cenaze yardımı oluyor, ödeneği oluyor.
Tabii. Doğru. Hı hı. Hı hı.
Yani şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu'nda devam ediyoruz. Biraz isterseniz Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ne iş yaptığımızı müfettiş olarak anlatayım ben.
Tabii, lütfen.
Bir kere biz Sosyal Güvenlik Kurum Başkanı adına teftiş, inceleme ve soruşturma yapıyoruz. Yani kurumun en üst birimi, kurum başkanı. Onun adına teftiş, inceleme, soruşturma yapıyoruz. Bizim Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı yönetmeliği var. Oldukça ayrıntılı. Müfettişlerin görevlerini saymış. İlk görev bizim ilk saydığı şey sosyal güvenliğe ilişkin hükümlerin uygulanmasını usulsüzlükleri önleyici, eğitici ve rehberlik yaklaşımını ön plana çıkaran bir anlayışla denetlemek diyor. Yani eğitici ve rehberlik yaklaşımını özellikle belirtmiş bu konuda.
Hı hı. Tabii.
Bir de biz tabii ilgili personelin iş ve işlemlerinin hukuka uygunluğunda denetliyoruz. Mevzuata uygunluğunda denetliyoruz. Soruşturmalar yapıyoruz. Eğer kanuna, mevzuata aykırı iş ve işlemler varsa, usulsüzlükler varsa, herhangi bir atıyorum zimmetine para geçirme veya rüşvetleri, o tip şeyler yapmışsa bizim raporlarımız bir nevi suç duyurusu oluyor ve ilgili savcılıklara gidiyor.
Hı hı.
Savcılıklar bizim raporlarımıza istinaden davalar açıyorlar o şekilde. Aslında çok geniş bir alanı biz inceliyoruz. Mesela biz özel hastanelerden hizmet satın alıyoruz. Eczanelerden hizmet satın alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Kişi, sigortalı kişi özel hastaneye gidiyor, muayene oluyor veya bir ameliyat oluyor. Bir kısmını biz karşılıyoruz bunun. Bize fatura ediliyor. Bu faturalandırma işlemleri sırasında da değişik usulsüzlükler olabiliyor.
Maalesef. Onların da takip edilmesi lazım.
Veya onları da evet, onlarla ilgili de mutlaka mutlaka atıyorum mesela hayali hasta girişleri olabiliyor.
Hiç beklenmedik olaylarla karşılaşma. Maalesef.
Yani hastayı sizi muayene etmeden sizin TC kimlik, tabii ki evet kesinlikle o ilaç konusunda özellikle Epey bir usulsüzlükler oluyor.
Tabii o ilaç ticareti, birçok şey var. Maalesef.
Onlarla ilgili de biz inceleme ve soruşturmalar yapıyoruz.
Bir teftiş.
Onları da denetliyoruz ve onlarla ilgili de yaptığımız bir takım usulsüzlükler bulursak da gene adli makamlara intikal ettiriyoruz.
Çok önemli. Çok oluyor mu bu tarz şeyler?
Çok oluyor. Yani özellikle bu ilaç hususunda çok oluyor.
Oluyor. Maalesef. Maalesef.
Bir takım hani tabii belki %90-95'i bu sağlık kuruluşlarının usulüne uygun çalışıyor ama %5'lik kısım bile, %5'i bile usulsüzlük yapsa büyük montanlı paralar ortaya çıkıyor.
Maalesef. Kesin rakamlar çok büyük.
Çünkü biz aslında SGK olarak topladığımız primler maaşa yetiyor.
Hı hı.
EYT'ye rağmen yetiyor ama sıkıntı sağlık giderlerinde.
Hı hı.
Sağlık giderleri katlanarak, katlanarak gidiyor.
Yüksek.
İşin açıkçası her sene çok da bu hastanelerden, hizmet satın aldığımız hastanelerden ki ilaç süt fiyatları diyoruz biz ona, sağlık uygulama tebliğinde fiyatlar. Onlar da enflasyon oranında çok yükseltemediğimiz için onlar bizden alamadıkları bir takım meblağları mecburen sigortalıdan almaya çalışıyorlar. Aslında şöyle söyleyeyim, mesela bizden 100 lira alıyorsa ekstradan sizin sigorta olarak 200 lira alması lazım. İki katını alması lazım. Ama bizim ödediğimiz meblağ biraz enflasyonda altında kaldığı için biraz yüksek meblağlar almıyor. Bu da ayrı bir sorun. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu <laughs> aynen 80 milyonun ilgilendiren bir kurum.
Maalesef değil mi? Zincirleme birbirine etkiliyor hepsi. Tabii. Çok zor.
Hatta 80 de demeyelim, bu geçici sığınmacılar da hizmet veriyoruz.
Tabii. Tabii. İyice arttı.
Onlara da eklerseniz 90-100 milyonu ilgilendiren bir kurum.
Tabii. Çok kalabalık.
Bunun da işte denetim biriminde, başkanlığa bağlı denetim biriminde elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizim mesleğimiz bu şekilde.
Harika. Şahane. Geleceğe dair vizyonunuz nedir?
Şimdi şöyle, ben müfettişlik mesleğinde 27 yılımı bitirdim. 28.
Maşallah.
yıla girdim. Artık bir noktadan sonra şeyde iş körlüğü de oluyor. Hep aynı işi yaparsanız o işten de bıkıyorsunuz.
Estağfurullah. Hı. Rutin oluyor biraz.
Rutine biniyor. Yani hakkını da veremiyorsunuz yaptığın işin. Ben kısa bir süre içinde hani emekliliği olup gene bir danışmanlık, sosyal güvenlik hususunda, iş hukuku hususunda.
O kadar tecrübelere sahipsiniz ki.
Yani evet, özellikle mutlaka mutlaka çok müfettişlikte ya rastladığımız çok <laughs> trajikomik olaylar da oluyor.
Danışmanlık hizmeti, yani bunları paylaşmanız lazım. Tabii büyük tecrübeler muhakkak.
Yani ama şey bir meslek, güzel bir meslek,
Kesinlikle. Çok önemli.
önemli bir meslek. Biraz da eleştiri yapayım yani mevcut şeyde.
Estağfurullah.
Şu anda çok denetime çok önem verilmiyor. Yani bu devlet politikası diyelim şu anda.
Yazık.
Devlet de demeyelim de hükümet politikası diyelim. Haksızlık yapmayalım. Şu anda çok denetim yapılmak istenmiyor. <laughs> İşin açıkçası.
Biraz ters düşmek istemiyorlar belki biraz ama.
Evet, çok yaptığınız zaman hani çok şey yapmayın.
Gerek yok diyorlar yani.
Hani şey ön planda deniyor.
Hı hı.
Yürütme ön planda deniyor. Yani idare ön planda. Ondan dolayı da müfettişlik bizim özlük haklarımız da arkadaşlar mutlaka bahsettiler.
Hayırlısı olsun inşallah.
Özlük haklarımız da diğer yöneticilere göre düşürüldü maalesef.
Tabii. Verilmiyor. Düşük mü biraz?
Yani atıyorum bizim şöyle söyleyeyim, bizim denetlediğimiz insanlardan daha düşük maaşlar alıyoruz.
Tabii o da motivasyonu etkiler.
Yani üst atıyorum daire başkanı, genel müdür yardımcısı.
Evet. Tabii.
O da inşallah yanlıştan dönülür.
Düzelir. İnşallah. Çok önemli.
Çünkü bütün teftiş camiasının beklediği o maaşların düzeltilmesi
Tabii. Evet. Çok önemli.
benim söyleyeceklerim yani.
Bu önemli bir motivasyon konusu çünkü bu emek veriyoruz.
Evet, evet mutlaka, mutlaka.
Çok riskli bir konu, çok ciddi bir konu.
Mutlaka tabii ki.
O emeğin karşılığı verilmeli.
Tabii ki büyük yolsuzluk içeren raporlara imza atıyorsunuz.
Tabii.
Ama aldığınız çok büyük riskler alıyorsunuz. Ama bunun karşılığında çok fazla bir getiri yok yani baktığınız zaman.
Tabii emeğin karşılığı olmalı.
Mutlaka olmalı. Yani şöyle söyleyeyim, bizim mesleğe ilk girdiğimiz dönemde bizim fiziki şartlarımız da çok kötüydü. Mesela biz Türkiye'nin her yerinde teftiş yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bir gün Edirne'de ciğer yiyoruz, bir hafta sonra Iğdır'da bozbaş yiyoruz.
Tabii.
Yani çünkü Edirne'den sizi Iğdır'a acil bir iş için gönderiyorlar.
Farklı şartlar. Evet ama hava şartları, iklimi, her şey farklı.
Hava şartları ve Türkiye'nin şartları o dönem, ulaşım, yani çoğu yerde havaalanı yok.
Ulaşım çok farklı. Konaklama.
12 konaklama, 12-15 saatlik yol otobüslerle gitmek zorunda kalıyorsunuz.
Tabii. Yollar. Hı hı.
Hani zor, meşakkatli bir iş ama dediğim gibi mutlaka mutlaka karşılığı olmalı ama Türkiye'ye yönetici yetiştiren bir okul diyelim.
Karşılığı da olmalı bunun. Tabii.
Bütün teftiş kurumları kesinlikle kesinlikle yani gereken önem ben verilmediğini düşünüyorum ama verilmesi gerektiğinde buradan bizi izleyen artık <laughs> yönetici kademesine iletiyoruz elimizden geldiğince.
Çok sağlam bir temel kazandırıyor. Çok önemli. Kesinlikle. Tabii duyuralım buradan. Evet. Gökhan Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
İletmek istediğim bir mesaj, yani dediğim gibi son kertede zaten ben mesajımı verdim.
Doğru. Tabii, doğru. Çok önemli.
Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim.
Tanıttığınız için.
Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için biz çok teşekkür ediyoruz. Daha nice güzel projeler, danışmanlık hizmetleri vermenizi diliyoruz.
Sağ olasın, çok teşekkürler.
Türkiye'nin ihtiyacı var sizin gibi bir duayene.
Sağ olasın, teşekkürler.
Çok mersi.
Teşekkürler.
Bugünkü konuğumuz SGK Teftiş Kurulu Baş Müfettişi Gökhan Ergin'di. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.